Merhaba arkadaşlar, ben bugün Brawl Stars kart açılımı iki yapıyoruz. Şu kadar kaldı. Evet. <clears throat> Bu iki. iki de galiba bitecek hepsi. Çünkü bir de bayağı açtıysak ikide de hepsini açarız. Oğlum normal ip çıksın ya. Hep dikenli ip. Dikenli ipten artık yirmi tane oldu gerçekten ya. Aa, sonunda değişik. Nita çok güzel. Nita bende iki tane oldu. Yaşasın. Nita hiç çıkmıyordu. Sevindim be. Brawl Stars. Beni mutlu ettin diyeceğim de ya. Yine Max sandım. Chester'mış. Ama yine olsun ya. Güzel. Chester'ımızdan da bayağı bir oldu. Oh. Şu, şuradaki paketleri görmeniz lazım. Derken üçüncü Max. Abi bu neymiş ya? Bir aş gelmedi aş. Hı. Güzel, devam. Az kaldı zaten. Yine aynı. Şimdi açak da ne kadar kart kalmış sayayım. Ah be. Videoyu iki dakika durduruyorum. on iki paket kalmış. Birini açmışım, o da aynı. on bir paket kaldı artık. Bundan da bir aş çıkar ya. Ha, var. Yeter arkadaşlar ya. Hep aynı, hep aynı. Bıktım ben. Çok az kaldı. Ama yine de güzel şeyler de çıktı. Aa, ikinci Nita. Yaşasın. Bayağı az kaldı. Gerçekten bayağı az kaldı.
Hadi. Çok az kaldı. Gerçekten çok az kaldı ve eş çıkmadı. Oha ya, Lola'dan yüz tane oldu. Son üç paket. Hadi Supercell. Yeni bir mutlu et. Lan lan. Bundan da kesin Lola çıkacak. Evet, üçüncü Nita. Son iki paket. İçinde bir gizemli, iki tane gizemli varmış. Son paketimiz. Cart curt ettik. Açıyoruz. İçinde bir efsane. En sondan.